Koronavirüse karşı en büyük tedbir risk almamaktır. Evde kal, sağlıklı kal.
Önce sağlığımız için, sonra geleceğimiz için lütfen
Evde kalın Türkiye.
Biz evde kalıyoruz. Siz de evde kalın. Hayat eve sığar.
Sevdiklerin ve kendin için evde kal Türkiye.
Bu sıkıntılı günlerin çabuk geçmesi için biz evimizdeyiz. Lütfen siz de evinizde kalın.
Sağlığımız için evde kal Fethiye, evde kal Türkiye.
Evde kal.
Koronavirüsüne karşı evinde kal, güvende kal.
Bana bir şey olmaz deme. Bu ülkede sadece sen yaşamıyorsun. O yüzden tedbirini al ve evde kal.
Sağlığınız için
Evde kal Türkiye.
Bu zor süreci
hep birlikte atlatacağız.
Dışarıya çıkmadan birçok can kurtarabiliriz. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye.
Sağlığımız için evde kal. Bu zor süreci hep birlikte atlatacağız.
Evde kal, sağlıkla kal Fethiye.